MehmetOzcan kanalına hoş geldiniz. Galatasaray'ın Avusturya kampında son günü. Akşam Parma ile hazırlık maçı var. Yeni transfer Jelert'in bu maçta süre almasını bekliyorum. Kamp nasıl geçti? Icardi'nin verdiği kiloları gördük. Zaha ve Ziyech'in takımla birlikte kamp yedikten sonraki performansı ortada. Bunlar olumlu gelişmeler, biraz kamptaki havayı sizlere aktarmaya çalışacağım. Artı sekiz numara transferi Wendel'i, McTominay'i haftalardır konuşuyorduk. Bu iki isme Richard Rios eklendi, Kolombiyalı orta saha. Ben bir ismi daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz da video çekme sebebim isimle ilgili yorumlarınızı merak ediyorum açıkçası. Artı EminBayram Westerlo bu transferde Galatasaray adına satış şeklinde olmasını bekliyorum. Rakamları paylaşmak gerek ve takımla ilgili kısa kısa bilgiler vererek videoyu bitireceğim. Okan Hoca'nın cezası, Rams Park zemini, Süper Kupa'nın Olimpiyat Stadı'nda oynanacak olmasına Galatasaray tarafının yorumu deyip Jelert'le başlayalım. Bir önceki video, videoda süreç Jelert'e dönecek diye gözlemledim. O yönde telefonlar aldım demiştim. Nitekim Galatasaray iyi bir yatırım yaptı. dokuz milyon euro bonservisi ama yani oyuncunun yıllık ücreti gayet düşük. dokuz yüz bin euro. Zaten bu tarz yatırımlarda ben Cicaldau dışında Galatasaray'ı zarar ettiren bir oyuncu hatırlamıyorum. Uzun vadede Jelert de Galatasaray adına gayet iyi bir yatırım olacaktır. Sağ ve sol bekte oynaması değerli. Dubois kalabilir diyordum ama Jelert sonrası tekrar bir soru işareti koydum. Çünkü kamp performansı iyi değilmiş Dubois'ın. Onu söyleyebilirim ki sizler de hazırlık maçlarını muhakkak televizyondan veya internetten bir şekilde izlemişsinizdir. Jelert'in bugün Parma maçında süre almasını, Beşiktaş derbisinde Süper Kupa direkt on bir ile Galatasaray kariyerine başlamasını bekliyorum ki Kopenhag'da sağ ve sol bekte Galatasaray'a karşı Şampiyonlar Ligi'nde rakip olmuştu. Sacha Boey ile mücadelelerini hatırlıyorum. Evet, sekiz numara sağ bekte dokuz milyon euro bonservis verildi. Orta saha için çok daha yüksek rakamlara çıkabilir. Galatasaray ki çıktı. Wendel bunlardan biri ama Zenit hem orta sahasına transfer yapmadı. Rusya'ya oyuncu getirmek şu aşamada problem ve bir şekilde indirime yanaşmıyor Zenit. Artı dediğim gibi İliç istiyorlar sanırım Torino'dan. Hani İliç alsalar bir ihtimal Wendel için belki bir indirim olabilir mi ama şu an öyle çok pozitif bir hava olduğunu söyleyemem. Galatasaray iyi rakamlara çıksa da bonuslarla yirmi milyon euro diye öğrendim. Onu aktarabilirim ki zaten yazıldı, çizildi. Oyuncu tabii ki Türkiye'yi ister, Galatasaray'ı ister ama tekrarlayalım, Zenit'i ikna etmek kolay değil. McTominay'e gelirsek hem kendisinin ücret beklentisi hem United'ın bonservis beklentisi şu aşamada mali açıdan Galatasaray açısından çok zor bir transfer. Richard Rios biraz uzak olduğum bir isim istihbarat anlamında ama oyuncunun gündemde olduğu gerçek. Ben bendeki ismi sizlere aktarayım. FlorentinoLuis, Benficalı. Gedson Fernandes Galatasaray ilişkisi olduğu dönemler konuşulmuştu ama o dönem sanki İspanya'ya gitmişti. Galatasaray tekrar bu oyuncu için bir sormuş mali şartlarını.
Biraz daha altı numaraya yakın bir orta saha oyuncusu. Okan Hoca'nın da dört iki üç bir sisteminden hani Torreira ile birlikte biraz daha o dörtlüyü, öndeki dörtlüyü idare edebilir. Hani profil olarak işte Højbjerg de zaten bu profildi. Çok şaşırmadığım profiller. yirmi dört yaşında, alt yaş kategorilerinde düzenli Portekiz milli takım forması giydi. Angola asıllı. Son olarak gündeme gelen ismi FlorentinoLuis olduğunu size aktarayım ama tekrarlayayım. Sağ bekin Süper Kupa'ya kadar bitmesini bekliyordum. Nihayetinde dokuz milyon euroya Galatasaray Jelert'i bitirdi ama orta saha transferi daha maliyetli olduğu için e, zaman konusu çok iddialı konuşamayacağım. Umarım Şampiyonlar Ligi playoff'una Galatasaray orta saha transferini yetiştirir. Tabii bunları yaparken de bazı oyuncularla yollarını ayırmanız gerek. Tete bu anlamda başarılı bir operasyon oldu ki size ifade etmiştim maliyetinin çok çok yüksek olduğunu ve Galatasaray karlı bir operasyonla hem Panathinaikos'tan bonservis alacak, üstüne Tete'nin olası kas cezasında Panathinaikos üstlenecek ve nihayetinde ben bu anlaşmayı biraz Tete'nin maliyeti yedi milyon euroydu. Anlaşmadan da gördüm yedi milyon euroluk operasyona imza attı Galatasaray şeklinde yorumluyorum. Emin Bayram'ın da direkt e, satışını bekliyorum. Zaten kampta e, bir sakat gelmişti. Takımın ayrı tedavisiyle iyileşti. Çok da riske edilmedi. Westerlo iki buçuk milyon euro, e, bu teklifi Galatasaray yeterli bulmamıştı. Rakam dört milyon euroya çıktı ve bonservisinin yüzde ellisi. Yani şunu söylemek gerek. Yani planlamayı ben yapsam DavinsonSanchez ya da Nelsson satıldığında Emin kalsın, aktif rotasyonda olsun ama Galatasaray'ın genel düşüncesini sizlere aktarayım. Zaten Türkiye Ligi'nin en iyi üç stoperi Galatasaray'da diyorum. İşte DavinsonSanchez, Abdülkerim, Nelsson. Dördüncü Kaan Ayhan. Bu rotasyonda EminBayram ilk dörtte değil ve Nelsson ya da Davinson Sanchez'in, burada Davinson Sanchez'e bir parantez açmak gerek. Copa America performansıyla Premier Lig yapabilir ki zaten Premier Lig geçmişi var. Yine yabancı stoper alacak Galatasaray. Yani orada hadi Emin Bayram'ı ana rotasyona ekleyelim demeyecek. Bu denklemde dört milyon euro fena para değil benim mantığımda. Yoksa hani düşünce olarak ben zaten Galatasaray'ın olabildiğince altyapısındaki oyuncuları bir şekilde kadroya atması gerektiğini düşünüyorum ama e, yönetim ve teknik yayın düşüncesini de sizlere aktarmak istedim. Artı bir de tabii Metehan faktörü var. Eyüpspor çok istekliydi. Kampa götürüldü ve kamp performansı gayet beğenildi. Biraz da Emin Bayram konusunda Galatasaray'ın e, çok da böyle agresif e, olmamasının sebebi Metehan'a biraz e, güvenilmesi olarak yorumluyorum ve kampla ilgili bilgiler verelim. Zaten ben de Avusturya'daki ilk etap çalışmalarında yerinde takip etmiştim. Icardi'nin verdiği kilolar net gözüküyordu. Bu çok önemli. Patlayıcı performansına çok yansıyacak. Yani ben geçen sezonki Icardi de iyiydi ama ilk sezonki Icardi bambaşkaydı. İşte P S G'de sezon başı kampı görmüştü sanırım. E, o patlayıcı özelliğiyle mesela Vodafone'da Beşiktaş'a attığı gol, yine e, Ümraniye'ye attığı kafa golü, Antalyaspor'a attığı kafa golü. Geçen sene de evet usta işi goller attı ama ben geçen seneki performansını biraz Jardel'e benzetiyorum. Ceza sahası içi golcüsü gibiydi Icardi. Yine ilk sezonki Icardi'yi izleyeceğiz ve Hacı'yı geçecek. Galatasaray Kulüp tarihinin en fazla gol atan yabancı oyuncusu olacak. Bu challenge de İcardi için güzel. Zaten istatistik olarak neredeyse her maç gol atan bir oyuncudan bahsediyoruz. İcardi kilolarını vermesi, ritmini bulması önemli. Zaha ve Ziyech'in kamp görmesi önemli ki biraz daha Türkiye Ligi'ni çözdü bu iki isim ve şu an T T'de gittiği için gayet Zaha ve Ziyech'e ben Zaha'nın biraz, biraz da ücretinden dolayı kalacağını düşünüyorum. Yani Galatasaray'ın çok ücretinin bir kısmını vereyim, göndereyim değil. Zaha'dan faydalanacaksınız sonuçta sözleşmeli oyuncunuz artı kalitesi ne olursa olsun. E, Ortada elbette hayal ettiğimiz Zaha değil. O, o da bir gerçek ama nihayetinde e, Galatasaray'la kampa zamanında gelmesi, hatta birkaç gün önce gelip İstanbul'da bireysel çalışması, biraz daha vücut dili, takım arkadaşları ilişki anlamında hem Batshuayi'nin var hem taraftarla girdiği e, diyaloglar daha pozitif bir Zaha bekliyorum bu sezon özelinde. Okan Hoca ile kampta sohbet etmiştik. Biraz artık hani Şampiyonlar Ligi playoff'u yaklaştı mı hatırlatmak istedim. Ne yazık ki Sparta Prag maçından sonra gördüğü kırmızı kart ve o rapor üstüne cezanın, e, itirazın kabul edilmemesi iki maçlık cezası var. Yani playoff maçlarında Okan Hoca tribünde olacak, e, takımı e, İrfan Hoca kenardan idare edecek. Onu söyleyelim. Rams Park e, evet zaten kapasite arttırılmıştı. Stat e, hazırlanıyor. Zemin gayet iyiymiş. Onu söyleyeyim. İki sene önce bir sıfırdan yapılmıştı. Şu, bu sezon özelinde zeminin hiçbir şekilde Galatasaray'a problem çıkarmayacağı konusunda kulüp yetkililerinden bilgi aldım. Cumartesi günü Süper Kupa haftaya Beşiktaş'ta Olimpiyat Stadı'nda. Galatasaray tarafının gönlü isteği Anadolu'da oynamaktı. Çünkü Şanlıurfa'daki maç o Güneydoğu'daki insanların, çocuklarının İcardi başta olmak üzere Galatasaray'a gösterdiği sevgi. Anadolu'da da benzer atmosferle karşılaşacaklarını düşünüyorlardı. Haklılar ama nihayetinde Olimpiyat Stadı'nda karar kılındı. Tabii ki ambiyans anlamında çok da oyunun içine giremediğim bir stat ama Karagümrük maçı öyle ya da böyle ben güzel hatırlıyorum deyip videoyu bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Yeni haftada yeni isim öğrenirsem sekiz numarada veya mevcut adaylarda gelişme olursa sizlere aktaracağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.